Arkadaşlar bugün sizlerle beraber koronavirüsünden evde kapandığımızdan dolayı iki, üç, dört kişilik ailecek oynanılabilen oyun çekiyorum arkadaşlar size. Hemen şöyle bu oyundan başlayalım. Böyle bir tane turnuva yapalım arkadaşlar. dört tane kediyiz arkadaş kedi. Oyuncak tanklarla birbirimizi vurmaya çalışacağız. Mesela ben yeşilliği vurdum. Şimdi sarılıyı vurmaya çalışacağım. Sarılı zaten benim yerime maviliği vurdu. Ben kazandım. Gözlerimde kalpler belir- belirdi. Tamam, iyi, güzel. Tamam. Araba yaşında ben biraz kötüyüm. Şöyle ben önden geçeyim arkadaşlar. Yeşilli gene önde gidiyor. Ön, önde olma yeşil. Yeşilli ben geçeceğim. İkil, ikinci olmayı tercih ederim. Sonuncu olmaktansa. Anam. Aman. Ya olamaz. Olamaz ana. Aman. Ya. Umarım hızlıca biter. Çok zor. Yeşilli şampiyon. Mavi sonuncu. beş oldum, güzel. Bakalım yeşili kaç olacak? Yeşilli üç oldu. Ben ben öndeyim. Sumo güreşi. Ben kendim ben kendim ben kendim ringden attım. Ben sıfırım. Oyun çok zor. Nasıl gideceğini bilmiyorum. Sarılı kazandı. altı puanım. Sarı kaç puan aldı? üç mü? üç altı olmuştur. Evet. Bize göre dokuz gözüküyor ama normalde altı. Hadi ileri ileri. Hadi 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 hadi. Sonuncu oldum. Kesinlikle. Mavi ve sarı, aman yeşil kazandı, sarı demişim. En düşük beş. <gasps> Eyvah.
Kötü balıkları hep ben aldım. Hep kötü balıkları ben alıyorum. Kötü balıkları ya ya, ya. Hep kötü balıkları ben aldım. Olamaz. Ya kaybettim sanırım. Kesin kaybettim canım. Herkes dokuz oldu. Ben altı aldım. Bu sefer kaybeden ben oldum. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.